Arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. En son Süper Lig'de oynanan maçta ne oldu söyleyeyim mi? Beşiktaş'ın ve Eyüpspor oynadı. Herkes biliyor. İlk önce Beşiktaş ilk golü attı. Tammy Abraham penaltıdan, konuşmayı bilmiyorum. Penaltıdan gol attı. Eyüpspor ise yani Felipe'nin yardımıyla berabere getirdi skoru. Ama o sırada 90 artı 7'de Rafa Silva, Beşiktaşlıların en aşık olduğu futbolcu olan Rafa Silva, bu deli adam 90 artı 7'de gol attı ve beraberliği bozdu. O sırada ben. O sırada Fenerli olan ben. Lan biz nerelerdeyiz, Beşiktaş nerede diyorum. İçimden gerçekten de yani çok utandım yani Göztepe ile Fenerbahçe berabere kalınca. Sinirliyim, sinirliyim. Anladınız mı? Hala sinirliyim. Lan Talisca penaltıyı nasıl kaçırır? Satılsın gitsin Talisca. Yönetim istifa. Ali Koç istifa. Aa!